Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Goat King Simulator oynuyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, başlayalım şimdi. Buradan bir şutumuzu çektik mi? Ama tabii ki şey gibi yapmayacağım. Arkadaşlar, sıfırdan başlıyorum. Evet, paralarım. Paralarım şu anda. Şaka şaka, sıfırdan başlamıyorum. Zaten paramı gördünüz. <clears throat> Ay. Yanımda da su var zaten. Koşalım da koşalım, koşalım da koşalım. Vay canına. Ne yapıyorsunuz lan zevdinler? Siz gelin. Buradan vurun. Vur sen buradan. Sen de vur buradan. Sen de vur buradan. Tamam, ben birazcık da şuradan vuracağım. Yanınızdayım. Ve vurdum mu bir koyuyorum. Ve Jackson. Evet, oh yeah. Bonbon oh yeah. Bonbon yeah. Arkadaşlar, ben niye burada uğraşıyorum? Ben tam buradan atabiliyorum, hatta buradan. Ve bir koydum mu? Hadi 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 be. Ama da atabiliyorum arkadaşlar. Ben bir koydum mu böyle mi? Hadi hadi ya, yani niye atamıyorum? Çok mu uzak geldi bana? Çıkar şundan. Birazcık daha yakın olsun o zaman. Uçuyor. Hayır. Arkadaşlar, olmuyor. Ya niye atamıyorum? Buradan atayım. Burada da mı atamayacağım? Buradan atayım. Buradan da mı atamıyorum? Ya videoda olmayınca ne güzel atıyordum ben. Ha ben arkadaşlar doğru ya, ben rebirth yaptım. Benim oradan atmam imkansız. Ama böyle atmam imkansız asla. Arkadaşlar, yeni bölgemi açayım yoksa <clears throat> arkadaşlar yeni bölgemi açayım. Yok bu parayı yeni bölgemi açayım yoksa yükseltmemi yapayım. Bunu aşağıdaki yorumları yazabilir misiniz? Lütfen. Lütfen kalp bırakacağım.
Reduction. Bence yükseltme diyorum ben. Birkaç arkadaşımız da yükseltme demiş ama bazı kişiler de şey demiş, yeni bölge. Yeni bölge açmıyorum arkadaşlar. Bastım gitti. Bunların hepsine bastım gitti. Evet. <clears throat> Ben yeni bölge açtığım için buraya da geç. 10 milyon istiyor. Hemen şurada bir 10 milyon olayım. Çok kolay 10 milyon olmam. Hatta buradan bile olmam ben. Gidelim de gidelim, gidelim de gidelim, gidelim de gidelim, gidelim de gidelim. Evet. Buradan vurdum ve oturttum. Buradan vurdum ve yine. Tamam. Türkiye, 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 Türkiye. Epic! Arkadaşlar epic çıktı. %4 şansla epic. İşte bu.
Ne oldu?
Epic çıktı.
Ne yapayım?
%4 şans. Woohoo! Arkadaşlar, arkadaşlar, yuppi. <clears throat>
He he dedim işte.
Ayak gidiyoruz. Vurdum. Arkadaşımı aydan attım. Hiç aydan atmamıştım. Bu kadar kastım ama bir kere bile aydan atamamıştım. Dün arkadaşlar su içeyim.
Evet, Eren yaptığının üzerine bir soğuk su içti.
Utku'yu çağırdılar. Utku'ya bakıyorlar. Gardırop falan filan, neyse. Neyse arkadaşlar, siz ona takmayın. Utkucuk, kapıyı kapatır mısın?
Kapatırım.
Sen de gelsene.
Dur geleceğim.
Tamam.
Şu. Uhu arkadaşlar. Ne biçim koyuyorum. Ya. Buna bir buna bas buna. Oh yeah. What the fuck. Şaka şaka arkadaşlar. Ben öyle demem. Arkadaşlar ben öyle sakın hiçbir zaman demem. Uhu. Buradan bir vurdum. Hadi. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar ölüyorum sanırım. Buradan bir hadi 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 hadi. Arkadaşlar. Bu da hangi asır kasayım, birazdan kasarım. Tak. Gol olacak %100.
Ya.
Rebirth yapmam için 2 milyar istiyor. 2 milyar. Yani
Rebirth ne kadar zor yapılıyormuş ya.
Rebirth nasıl zor. Nasıl. Baksana kaç istiyor arkadaşlar.
16 mı? Aman 2,5 milyar.
2,5 milyar istiyor. Şimdi ya diğer bölgeleri göstermiyor.
Ya Poop Tycoon'da böyle bir yere gitmene gerek yok. Var ya.
Utku niye yüzümü öksürüyor?
Yüzünü öksürüyor.
Ya buradan da zıplamak çok zor artık.
Ekranı Zıplamak değil, zıplamak.
Zıplamak.
Zıp. Spor değil, spor.
Biliyorsun. İyi. Tövbe. Orada ne yazıyordu? Arkadaşlar okuyamadım. Ben dibine geleyim.
Niye okuyamıyorsun ya? Hangi yılan gel?
Hangi yılan gelse arkası? Pata pata pata. Ay bölgesine.
Lan yanındakiler nasıl geliyor be?
Bilmiyorum, onlar da uçuyor.
<laughs>
Gelin siz bir buradan vurun ama ben çok da inanmıyorum. Siz daha yeni Ben seni anan.
Eren.
Ne?
Neyse ben arkadaşlar ben küfür etmiyorum. Sen ananı dedim. Ananı küfür mü be?
Evet, küfür. Bu çarkın da mı şöyle bir güzellik var. Direkt buradayken ışınlanabiliyorsun. Orada topa gelmen gerek.
Diyor.
Evet. Ne yo?
Hiç gerek yok. Bakayım.
Buradan ışınlan o zaman.
Kaç?
Ona.
5 milyar ne? Bak şimdi nasıl ışınlanıyoruz. Göstereyim mi?
Kız.
Bu kadar.
Ne?
Buradan da.
Orası da ışınlanıyor.
Ama bunun ışınlanması güzel.
Evet.
Işınlanma değil, biz topuz herhalde. Bizi top haline koyuyorlar.
Aynen. Terbiyesiz ahlaksızlar.
Mallar.
Ne?
İlk önce kendilerine bassınlar.
Şuna bari Amerikan bayrağı. Buraya Türk bayrağı koyacaksınız oğlum.
Evet. Hadi be.
Hı.
Ama 95 vurdum. Tam 95 vurmuşum la. Hadi be, bu da bir seke seke.
Şu seri yaptığımızda mor ev bizimdi. Hatırlıyor musunuz?
Mora ne? Mora ne ya? Yaptım altıma.
Ne? Altına. Ana! Eren altına yapmış. Büyük mü küçük mü yaptın altına?
Hocam.
Büyük. Olamaz arkadaşlar. Affedersiniz, Eren altına
Şşş. Yeni top açacağım. Epik ama. Epik'ten daha fazla bir şey çıkmaz.
Eren bir bence videonun dakikasına bak. Dakikası.
Ya boş ver ya. Kırmızı mı? Bu Allah cezanı.
Ne?
Bu kadar puanla bunu bu kadar mı geliştirdim? 2. Hadi. Hadi.
Ne? Burası ne biçim ay ya?
Ne cıbıldı. Cıbıl.
Ne? Ala benim adım Mahmut. Ne?
Ben en azından cıbıldayım. Şortum, donum var. Bu ne ya donum?
Benim adım Ali.
Ali'nin. Ya bunlar da hiç çalışmadı ha. Anca ben.
Lan oğlum biz seni hizmetkar yapmaya geldik oğlum. Bak ben de 4 yıldızım, sen 3 yıldızsın. Ne yapayım kardeşim?
Buna da.
Ben zenginim ben. Ne? Ben de denizlerin kralıyım. Kafamdaki şey ahtapot. Yani kalamar. Ve ben ne yapayım? Allah Allah. Ne boktan bir şey.
Ya bir kavga etmeyin ya. Çağıracağım şimdi.
Evet, atalım şöyle.
İnşallah gol atabiliyorsun.
Hayır, ben atamıyorum. Ben daha altıma yapıyorum. Bez var altında.
Koklayayım mı? Altını değiştireyim mi? Çok güzel.
Evet değiştir. Altıma işedim az önce.
Tamam git de külahıma anlat. Donunu değiştirmen de külahıma anlat. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşçakalın.
Hayır öyle değil. İlk önce neyi unuttuk? Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Hayır.
Bu videoya 2 abone, 5 like gelsin inşallah. Yorumlarda yazın bakalım seni çok seviyorum diye. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.